Annem, "Yemeğin hazır, hadi masaya gel," diye seslendi. "Teşekkür ederim, yemek yemeyeceğim. Çok meşgulüm," diye yanıt verdim. Annem yanıma geldi ve masaya oturmamı söyledi. Ben de masaya oturdum ve yemeğime bakmaya başladım. Hiçbir şey yapmadan uzun süre masada oturdum. Timsah, "Onları yemeyecek misin?" diye sordu. Ayı, "Birazını ben alsam olur mu?" dedi. Kurt, "Ben en çok elmayı severim," diye ekledi. "Durun bir dakika," dedim. "Ben sizin insanlara saldırdığınızı düşünüyordum." "Olamaz," diye bağırdı timsah. "Ben insan değil, balık severim. Balıklar nefistir." "Korkunç," dedi kurt. "Ben sadece biraz peynir yemek istiyorum." Ayı, "Çevreye saldırmak hoş bir fikir değil. Ben sadece meyve ve bal yemek istiyorum," dedi. "Aslında hepimiz senin yemeklerini yemeyi tercih ederdik," diye ekledi. Timsah, "Yemeklerin çok lezzetli," dedi. "Nefis, nefis," diye mırıldandı kurt. Kısa sürede yemeğimi bitirdiler. Ayı, "Çok teşekkür ederiz," dedi. Timsah şaşkınlıkla, "Bu kadar nefis yiyecekleri istememen hiç akıllıca değil," dedi. "Bu şimdiye kadar yediğim en güzel yemekti," diye ekledi kurt. Annem yemeğimin hepsini bitirdiğimi görünce memnun oldu. "Tabağını silip süpürmüşsün," dedi. Sonra saatlerce oynadım ama karnım çok gürültü yapıyordu. Akşam yemeği saati gelmek bilmedi. Sonunda güneş battı. Annem, "Yemek hazır," diye seslendi. Hemen koşup masaya oturdum. Yemek nefis görünüyordu. Kimseye vermedim ve tabağımdaki her şeyi yedim.